Arz talep dengesi çok az. Konaklama yeri olduğundan dolayı burada e, fiyatlar epey bir yüksektir Göcek'te. E, sahil şeridi, küçük bir sahil şeridi var. E, kordon kısmı. Orada da diz dizi restoranlar bulunmakta. Epey de bir pahalıdır bu anlamda. Diğer taraflara göre Göcek e, Türk turizmindeki en pahalı noktalardan bir tanesi. Evet, gelirken buralardan geçtik ama buraları anlatmamıştık. Çok yorgunduk. Ee, ilk İstanbul'dan gelirken nasıl olsa tekrar geçeceğiz diye buralardan böyle bölüm bölüm anlata anlata devam edeceğiz. Şimdi birazdan Göcek Tüneli'ne geleceğiz sizlerle. iki bin altı yılına kadar biz buraya geldiğimiz zaman şu karşıda görmüş olduğunuz dağı aşaraktan o şekilde geçerdik. Dağ yolu vardı burada. Yaklaşık yarım saatte virajlardan döne döne kıvrıla kıvrıla, tabii gidiş geliş yol. Bir de önünüze kamyon düşünce kırk dakikayı buluyordu. Burada üç yüz altmış beş metre deniz seviyesinden Göcek geçidi bulunmaktaydı. iki bin altı yılında buraya tünel inşa edildi. Tüneli özel sektöre yaptırdılar. Tünelin çıkışında göreceğiz sizlerle. Gidişten gelişten para alıyorlar. Tabii hem geliş hem gidiş o şekilde para alınıyor. Ee, dediğimiz gibi özel sektör burayı yaptı bu şekilde. Ha, paranız yoksa dağ yolu açık, dağ yolundan devam edebiliyorsunuz. Ama yarım saatlik bir yolculuk gerektiriyor. Öteki türlü de bir dakikada geçiyorsunuz.